Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby, let
Herkese tekrar merhaba arkadaşlar, ben hepimiz sizlerle Giresunlu Videocularla beraber şunu söylemek istiyorum. Ee, bir video için çekmek video için çekmek gereken şeyler, yani bir kanalda gereken şeyler. Birinci olarak mikrofon arkadaşlar. Mikrofon önemli. E, sesinizi kaydetmek için olması lazım. Böyle yazı yazarken pek anlaşılmıyor dediklerimiz yani. Tam anlatamıyoruz. Bende çok oldu bu olay. O yüzden mikrofon aldım. İki. Full çekme programı. Yani video çekmek için hani on dakika değil, yirmi dakika değil de bir otuz dakikalık bir şey yani. Harika bir kanal adı. Yani benzeri olmayacak bir şey olması lazım yani. Yani gidersin adamın kanal adı köpek çocuk dersin. O da gider köpek çocuklar yapar. Yani çalınmış gibi olur. Bir arkadaş yani sıkıcı oluyor. Survivor oynuyorsun. Mesela gideceksin, diyeceksin ki kömür getirir misin diyeceksin, getirecek. Savaş yapacaksınız. Böyle aksiyonlu olması lazım yani. Ee, son olarak bir oyun yani. Güzel bir oyun olacak. Böyle hareketli falan. Öldürmeli, aksiyonlu bir oyun. Sıkıcı olmayacak. Çok oynanan bir oyun olacak. Minecraft. Ben şunu söyleyeyim size. Minecraft ya da Wolf Team ben de ben çok çekiyorum yani. Çok oynanan oynanıldığını da görüyorum. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzden sonuna geldik. Ee, abone olup beğenip bu serinin devamını size yardımcı olmamı isterseniz beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.